Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım bugünün niyetine. Şöyle bir odaklanın bakalım sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz oradan. Şöyle bir odaklanın. Instagram hesabım Falımda Ne Var? Sevimi de takip etmeyi lütfen unutmayın. Şöyle bir neyse haliniz çıksın faliniz. Bugünün niyetine bakalım. Neler olacak, neler bitecek arkadaşlar. Sevgili dostlarım, kapı kilidi çıkmış. Bu da kırgın olduğunuz kişilerle aranızdaki buzlar eriyecek. Bunu anlatır bize. Bu birincisi. İkincisi, sevinçli haberler alınacağını, ferahlığa çıkılacağını, rakiplere karşı galip gelineceğini, mutlu bir hayata merhaba diyeceğinizi gösterir. Kapı kilidi çok önem taşır. Bir sürü anlam ifade eder aslında kahve fincanında. Çok güzel. Fincanda bu şekilde çıkması çok hoş. Ve burada kalem çıkmış. Kalem yaratıcı bir süreç içinde mevcut veya ifade etme ihtiyacının arttığını simgeler. Yani sanatsal çalışmalara başlayabilirsiniz. Sanatsal çalışmalar yapabilirsiniz. Kalem yazma ve iletişim aracıdır aslında. Belli bir sürecin başladığını da gösterir. Belki bir mahkeme süreciniz olacak ya da bir eğitim süreciniz olacak arkadaşlar. Sesim daha açılmadı, konuşamıyorum da, çok özür diliyorum. Uyanır uyanmaz çekiyorum videoyu o yüzden. Ve böyle bir süreçten geçiyorsunuz, yani başlama süreci. İnşallah güzel olacak. Bir de 48 sayısı çıkmış. 4 ve 8 sayısı çıkmış arkadaşlar. Şimdi numerolojide 4 temel ve kökleri anlatır aslında. Temel inançlar ve bizi şekillendiren deneyimler dahil. Hayatımızın yapı taşlarını işaret eder. 8 rakamı ise neden ve sonuç fikri ve dünyada olaylara neden olan etkin güçlerle bağlantılıdır. Bir şeyler yapmak için motivasyonunuzu gerçekten toparlamanız gerekiyor. Zincirleri kıracaksınız aslında. 48 sayısının enerjisi çok çok yüksek. 8 zaten sonsuzluk işaretidir. Bir yere de köklenmektir 4 rakamı. Bir masa gibi düşünün. Şöyle dimdik ayakta durmayı da anlatır. İnşallah çok güzel şeyler olacak diye ümit ediyorum. Bir de falınızda köpek çıkmış arkadaşlar.
Genellikle dostu anlatır aslında köpek. Dost anlamına gelir. Hayatınıza yeni dostlar girebilir bu ara. Sadık ilişkiler yaşanabilir. Maddi manevi bir sıkıntınız varsa bir dost tarafından halledilebilir. Sorunun çözümüne giderken ondan destek alabilirsiniz. Yardımı olabilir size. Bu da çok güzel bir şey tabii ki. Evet. Bir de burada kaşık var arkadaşlar. Bu da seyahate çıkmayı anlatır bize. Ne alakası var demeyin. Falda kaşık yeme içme aracıdır ama burada seyahate anlatır. Yapılmış hataların bir daha yapılmamak üzere yola çıkmayı anlatır. Sakin bir döneme geçmeyi anlatır. Önümüzdeki engellerin kalkacağını anlatır. Kaşık yemek yemektir, nasibinizin, rızkınızın artacağını anlatır. Çok güzel anlamları var. Gerçekten bugün enerjisi falımızın çok güzel çıktı. Ve burada çiçek ekiyorsunuz arkadaşlar. Sevim abla çiçek ekmeyi nereden gördünüz demeyin. İşte 35 yıllık deneyimle birlikte görebiliyorum. Elinizdeki çiçek fidanlarını yere doğru eğdiğinize göre çiçek dikiyorsunuz. Bu da maddi manevi zararlara mı uğradınız acaba? Size verilen sözlerin tutulmasını istiyor ve bekliyorsunuz. Kimseye güvenmeyin, kendinize güvenin önce. Her şeyin lüksüne sahip olmayı anlatır çiçek aslında. Kalite ve konforun artacağını da anlatır bize. Bir şeylere ulaşmak, köklenmek, yerleşmek, düzen kurmak, buna sağlamlaşmak, meyve vermek, bunları anlatır. İnşallah güzel şeyler olsun. Bir de falınızda Z harfi çıkmış arkadaşlar. Koskocaman bir Z harfi. Bu da yeni bir ilişkiyi, kıymetli insanlarla aynı ortamda olmayı, onlardan fayda görmeyi anlatır. Özellikle fayda görmek, tanışmak, belki isminde Z harfi olan biriyle de tanışabilirsiniz. Onu da gösteriyor olabilir. Ve burada şöyle söyleyeceğim. Balık o kadar büyük, o kadar büyük bir nasip yatıyor ki arkadaşlar hanenizin ortasında. İnşallah bu nasibinizi, kısmetinizi alınca bize de yazarsınız. Yengeç burcuyla alakalı belki bir yengeç burcunun sıkıntısını duyabilirsiniz. Yengeç burcunun haneden ayrılışını duyabilirsiniz. Yengeç burcuyla iletişimde bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle bir durum yaşanabilir bu aralar. Onu gösteriyor. Ve burada bir de diyorsunuz ki benim yanardağ gibi içimde patlamalar oluyor. Ben ne yapacağım? Bir şeyler patlıyor, çatlıyor sanki mısır patlağı gibi arkadaşlar içiniz. Bir şeylere sıkılıyorum, üzülüyorum. Bunlar ne olur derken merak etmeyin, fabrika bacası gibisiniz. Siz bir şeyleri üretmeyi seversiniz.
Kendi kendinize laf üretmeyin, fikir üretin, çözüm üretin lütfen hayatınızla alakalı. Burada fabrika bacası gibi sevgili dostlarım, inşallah bacadan tüten ama bir fabrika bacası gibi sanki, ev bacası değil bu. Böyle bir durum var. Bir şeyleri üretmeye geçeceğiz. Üretimle alakalı bazı durumlar olabilir, olabilir. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Biliyorsunuz bunu bakıyorum. Sonrasında kartlarla da devam ediyorum zaten. Arkadaşlar gözümü açar açmaz fincanın başındayım. Kahvemi içip kapatıyorum öncesinde geceden. Evet. Evet, şimdi birini bekler gibisiniz. Dışarıdan birini bekliyorsunuz sanki. Dışarıdan birinin gelmesini. Birinin ağzından çıkacak laflar çok önemliymiş gibi. Böyle bir beklemedesiniz. Çok güzel. Kişinin geleceğini gösteriyor. Güzel istişarelerde bulunacağınızı, konuşmaların güzel geçeceğini gösteriyor. Bir de elinizde koskocaman bir gitar var arkadaşlar. Bu da keyifli bir döneme geçiş olacağını gösteriyor. Duyulan haberler, alınan kararlarla birlikte nikah, söz, nişan, akit böyle durumlar yaşanabilir, onu gösteriyor. Ve burada elinizden bir kuşu uçurmanız bu kadar net çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada, şurada siz varsınız ve elinizde bakın parmağımın altında da kuşu uçuruyorsunuz. Birilerine bir barış güvercini uzatmak, barışmak ya da güzel haberler göndermek, sizden karşı tarafa bir iletişim kurmak gibi düşünebiliriz. İnşallah güzel iletişimler olsun. Bize de yazın sevgili dostlarım. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan pardon, kartlarımıza bakalım. Bugün sevgili dostlarım o kadar yoğun geçiyor ki özel açılımlar. İnanın kafa kalmıyor bizde. Kusuruma bakmayın, kafayı toparlayamıyorum ben bugün. Özel açılımlar çok fazla yoğun. Aynı günde randevu istiyorsunuz. Bu mümkün olmuyor arkadaşlar. Ve Sevim abla 5 dakika konuşabilir miyiz? 10 dakika konuşabilir miyiz? Olmuyor arkadaşlar. Rica ediyorum böyle mesajlar atmayın. Yalvarıyorum, ben çok üzülüyorum o zaman. Affetmek için doğru bir zaman olabilir. Enerji olarak tam böyle affetme enerjisinin böyle bir nasıl diyeyim düzene girdiği, hayatın düzene girdiği, affetme enerjisinin de aktif olduğu bir dönem var burada. Ve burada diyorsunuz ki ben acıları yaşadım. Belki yaşamam gerekiyordu. Kaderimde bunları yaşayıp şöyle bir silkelenmem gerekiyordu. Ama ben acılarımdan güç aldım, güçlendim. Şöyle bir hayatımı toparlama kararı aldım diyebilirsiniz. Öfkenizi kontrol edin. Zira haksızlığa gösterdiğiniz Öfke, kullandığınız cümleler. Şimdi en sonki lafı en başta söylerseniz siz orada zararlı çıkarsınız. Yani haklıysanız haksız çıkarsınız. Onun için birazcık daha frene basarak tepki gösterirseniz çok çok iyi olur sizin açınızdan. Ve burada pişmanlıklarınızdan ders alacaksınız. Pişmanlıklarınız var. Hepimizin var. Sadece sizin yok arkadaşlar. Pişmanlıklarımız oluyor tabii ki. Ve burada diyorsunuz ki beni özlüyor mu? Beni özlüyorlar mı? Ya da merak etmeyin, özleniyorsunuz. Özlediğiniz kadar da özleniyorsunuz. Onu gösteriyor. Ve burada diyor ki tohumlarını ektiğin her şeyin hasadını alma vakti geldi. Şimdi ödediğin bedellerin karşılığını alma zamanı. Ektiğinizi biçeceksiniz arkadaşlar. Merak etmeyin, güzellikler ektiyseniz güzellikler, çirkinlikler ektiyseniz de çirkinlikler, yapacak bir şey yok artık. Sizin çirkinlik ektiğinizi düşünmüyorum ve şöyle düşünüyorum. Sürekli arzuladığınız, hayal ettiğiniz niyetiniz var. Mahkememin sonucu gelir mi? Hak ettiğim mal davam biter mi? Ya da sevdiğim beni bıraktı gitti, tekrar geri gelir mi? Ailemle küsüm, ailemle barışır mıyım? Giden elimdeki malım bana tekrar dönüş yapar mı? Kaybettiğim paralarım bana gelir mi? Gibi gibi. Niyetler var, arzular var. Bunlar gerçekleşir mi? Gerçekleşir çünkü anahtar var arkadaşlar. Anahtar çıktı burada da. Çözüm size çok yakın. Sıkıntılar geçmez zannetmeyin. Su akar yolunu bulur diye anlatıyor bize kartımız arkadaşlar. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Bakalım bu kartlar bize ne anlatacak bugünün niyetine. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi burada zorlu bir mücadele vermiş, emek vermiş bir tarafınız var. Kızgınlıklar var mı? Var. Kendinize güveniniz sonsuz derecede güzel. Aslında arkaya almışsınız. Meşale elinizde yolunuzu aydınlatacak, bahtınızı aydınlatacak güzel gelişimler yaşanacağını gösteriyor bize. Ve burada diyorsunuz ki pes doğrusu, bu kadarına da pes. Sizden bunları ummazdım, bana yaptıklarınızı, ama ben kendimce meditasyonlar yapıyorum, dualar ediyorum. Sulara dileklerimi söylüyorum. Suya yazmayın arkadaşlar bu ara dileklerinizi. Kağıda yazın. Kağıda yazın ve şöyle söyleyeyim. Görsel hafızanıza kodlamadığınız hiçbir dilek, niyet kabul olmaz. Kulağınızla duyacaksınız. Görsel hafızanıza da kodlayacaksınız. O yüzden dileklerinizi bir kağıda yazın ve bir yerlere saklayın. Sonrasında epey bir süre sonra da yakarsınız, atarsınız falan filan. Ve burada diyorsunuz ki benim gerçek dostlara ihtiyacım var. Belki çocuğunuzla arkadaş olmak zorundasınız. Çocuğunuzun bir problemi var. Bunu gösteriyor bize.
Çocuğunuzla ilgili problemler. Belki de içinizdeki o küçük çocuğu öldürmediniz. Size güzellikleriyle geldi. Beraber böyle bir şeyleri başaracağınız bir dostunuzla da baş başa verebilirsiniz bu aralar. Ve burada yaşam çiçeği çıkmış arkadaşlar. Hayata bağlanmak. Belki bekarsınız, evlilikle şöyle bir hayata bağlanacaksınız. Belki çocuk olacak, çocuğunuzla bağlanacaksınız. Ve burada güzel, mutlu bir aile tablosu var. Ben aile olmak istiyorum der gibisiniz. Aile olmak isteyeceksiniz. Ve burada diyorsunuz ki ben beklemedeyim. Bir şeyleri bekliyorum, fırsat bekliyorum. Gelir mi, beni bulur mu, o şans beni bulur mu dediğiniz noktada bakalım ne oluyor, merak etmeyin. Hızlı gelişecek olaylar var. Renkli ve hareketli bir yaşama geçiş yapacaksınız. Dileklerinizin kabul olduğu bir dönem. Sevmek, sevilmek istiyorum. Aşkı iyiliklerime kadar hissetmek istiyorum. Beğenilmek istiyorum, takdir edilmek istiyorum diyorsanız eğer bunları da yaşayacaksınız. Merak etmeyin, merak etmeyin. Şöyle bir de bakalım kartımız ne diyor. Ve diyorsunuz ki ben kendi imparatorluğumu kuracağım. Şanslı bir döneme geçiş yapıyorsunuz zaten. Güçlüsünüz, güçlüsünüz. Yani tamamen güç odaklı bir fal bu. Enerjisi güzel, affetme enerjisi, bazı şeyleri sonuca ulaştırmak için verdiğiniz mücadeleyi bitirmek için affetmek, bazı şeyleri unutmak lazım arkadaşlar. Yani unutunca daha böyle bir güçlü olursunuz diye düşünüyorum. Kişiler karşısında, olaylar karşısında. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Ben dört parçaya bölündüm, ne yapacağımı bilemiyorum. Evde kaos, kargaşa, kriz, kavga bitmiyor. Arkadaşlar dün birisi bana mesaj yazmış. Evimizdeki kavgalar bitmiyor. Herkes birbiriyle tartışma halinde, ne yapayım Sevim abla? Arkadaşlar ben ne yapacağınızı nereden bileyim? Yani böyle bir sorunun cevabını ne söyleyeyim ben şimdi? Yani ben de anlamadım. O kadar değişik sorular geliyor ki anlatamam. İşte burada bir toparlanma sürecine girersiniz ve şöyle söyleyeceğim, duyguları gösteriyor. Kendinize güveninizin daha böyle bir yoğun olduğu bir döneme geçiş yapacaksınız. Kendime güveniyorum ben. Bitmiştir, olay bitti der gibisiniz. Ve hayatınıza uğurlu gelecek, paralar kazandıracak bazı olayların karşınıza böyle bir patır patır gelişi de var yani. Ve burada diyorsunuz ki ben güçlüyüm. Aslanın ağzındaki beyaz gülü gördünüz mü? Ben dünyayla barışığım. Ben dünyaya nam salmışım. Ben güçlüyüm. Heybetimle, gücümle kendimi gösterebilirim. Ben bir şeyler başarabilirim. Güç gösterisi yapar gibisiniz. Sonsuza kadar yetecek mutluluk, sonsuza kadar yetecek huzur, sonsuza kadar yetecek paraya da ulaşırsınız diye düşünüyorum. Nazara uğradım ben, ne olduğumu bilemedim. Nazar yüzünden alt üst olduk diyebilirsiniz. Olabilir. Nazara inanıyorum arkadaşlar.
Ve Marmara çırası gibi yandık, bittik, köz olduk diyorsunuz burada. Ama dağılmalar da yaşamış olabilirsiniz aile içinde. Hiç önemli değil. Ben bunu toparlarım. Ben bir şeyleri toparlarım. Toparlayıcı bir özelliğiniz var. İnşallah burada da toparlanacaksınız. Bilgeliğinizle, deneyimlerinizle bir şeyleri toparlayacaksınız. Paralara ulaşamıyorum, bir türlü parama ulaşamıyorum ya da işe ulaşamıyorum, istediğim kıvama işimi getiremedim diyebilirsiniz. Şimdi basamak basamak gidiliyor bazı şeyler arkadaşlar. Bazen insanlar direkt sahneyi ön koltuklardan izler. Biz hep arka koltuklardan izlediğimiz için zorlukları mücadele etmeyi biliyoruz. Yapacak bir şey yok ve burada diyorsunuz ki ben ruh eşimi, ikiz alevimi buldum. Ortaklı bir işte yapabilirsiniz. Hayatınıza birini alıp ömrünüzün sonuna kadar onunla geçirebilirsiniz. Mutluluğu yaşarsınız ve burada artık sıkıntılara kendi başıma göğüs germeyeceğim. Yanımda yaslanacağım, omuz verecek bana birisi var diyebilirsiniz. Ve burada diyorsunuz ki duygularım, benim duygularım ne olacak? Her şey öteye ama benim duygularım ne olacak? Ben mutlu olur muyum? Ben yeni bir dünyaya rezone olur muyum derken kuğunun güzelliğine bakın arkadaşlar. İnşallah bu kuğuyla birlikte yeni bir suda, yeni bir gölde, yeni bir derede, denizde, artık neredeyse yüzmeye başlarsınız, ilerlemeye başlarsınız. Su enerjisi çok güzel. İnşallah güzel şeyler olacak. Parlak fikirler aklınıza gelebilir bu ara birdenbire. Allah Allah, nereden çıktı bu fikir diyebilirsiniz. Hayatınızı düzene sokabilirsiniz. Ve burada diyorsunuz ki ben şifalanmak istiyorum. Ne yılanlar gördüm, ne yılanlıklar gördüm. En yakınımdan, kardeşimden gördüm, komşumdan gördüm, akrabamdan gördüm, anam babamdan bile gördüm diyen var arkadaşlar. İşte burada bakın şifalanmaktan bahsediyor. İnşallah bu yılan size şifa olarak gelsin. Dert, sıkıntı, düşman olarak gelmesin. Ben öyle kodluyorum çünkü o niyetle çıkmış bu güzellikleri alacaksınız. Ve ben güçlüydüm ama siz öyle bir can evimden vurdunuz ki gözümün içine oydunuz sanki. Siz bana öyle bir zararlar verdiniz ki ben ne yapacağımı şu anda bilmiyorum der gibisiniz ama harikasınız. İnatla muradıma ulaştım diyeceksiniz. İnat ettim, muradıma ulaştım. Bu kadar net. Bir şeyde ısrar ettim, olmadı, olmadı, olmadı. Maddi konularda özellikle arkadaşlar, işinizle alakalı, finansal anlamda olabilir ve burada bir düzelmekten bahsediyor. İnşallah hayatınıza da inat ettiğiniz konuda Ulaşacağınız kapılar var. Ve burada ceylan yavrusu çıkmış arkadaşlar. Harikasınız. Ceylan ve ceylan yavrusu. Bir şeylere böyle zıplayarak atlayarak gitmek vardır ya. İnşallah sevinçle bir şeylere ulaşmak isteyeceksiniz. Rabbimin izniyle tabii ki ben öngörülerimi söylüyorum. 35 yıllık bir deneyimle birlikte sevgili dostlarım. Şöyle bir de kartımıza bakalım. Dalgalanmalar var. Hayatınızdaki dalgalanmaların durulacağını gösterir bize. Bir şeylere artık dur deme zamanı geldi der gibisiniz sevgili dostlarım. İnşallah güzel şeyler olsun ve burada nasıl diyeyim, duraklama dönemi. Bir şeylerin artık dur, es ver, dinlen bakalım. Bir dinlen de kararını sonra ver. Daha net olacaksın, daha kararlı olacaksın, daha güzel olacak senin için diyebilirsin. Çünkü ayrılıklar yaşamışsınız. Böyle bir ayrışmalar yaşamışsınız. İlla sevgiliden ayrılmaz insan. Ortağından ayrılır, çok sevdiği komşudan ayrılır, çok sevdiği iş arkadaşı vardır, bir problem yaşanır, bundan ayrılır. Yani bir sürü ayrılık çeşidi var. Belki evladınızdan ayrıldınız, ayrılmak zorunda kaldınız. Bunlar üzüntüler, sıkıntılar var hayatınızda ve burada da bir kutlama yapılacağını gösteriyor bize. Konfetilerin patlaması aranızda barışın ve güzelliğin ilerleyeceğini, hayatınıza barışın ve güzelliğin geleceğini anlatıyor bize kartımız. Şöyle bir de pozitif kartımızla bakalım. Kartımız bugün bize ne söyleyecek? Şöyle bir bakalım, şöyle bir bakalım. Minnettarlık çıktı arkadaşlar. Hayatımdaki ışığın farkındayım. Şükretmek, şükür enerjisi diyelim. Düşüncelerimi içimdeki ve etrafımdaki güzelliğe yönlendiriyorum. Bana neşe veren her küçük şey için Rabbime şükrediyorum. Böylece düşüncelerimi aydınlatıyorum. Zenginlik beni çevreliyor ve hayatım bana getirdiği her şeyi takdir ediyorum diyoruz arkadaşlar. İnşallah hem takdir edin hem takdir edilin. Bu da çok güzel bir şey. Onure edilmek, takdir edilmek değil mi? Enerjimizi değiştiriyor. Heyecanlanıyoruz en azından. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz benim için. Özel açılımlar için WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Telefon numaramı yazabilirsiniz. Instagram hesabım, lütfen orayı da hareketlendirelim. Takip etmek ücretsiz biliyorsunuz. Falımda ne var? Sevim arkadaşlar. Orayı da takipte kalın. Orada çoğunluğu yakalamaya çalışıyorum. Yeni açtığım için çekiliş yapacağım. Orada da 3 kişiye özel açılım hediye vereceğim. İnşallah yapacağım. Söz verdiğimi yaparım biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.